Merhabalar, benim adım Oğulcan Peker. Twitch aleminde insanlar beni genellikle Krieger olarak tanır. Peki Krieger ne demektir? Krieger Almanca'da savaşçı demektir. Ben neden oyun oynamaya başladım? Oyun oynamaya başlamamın ana sebeplerinden bir tanesi iki bin yılı öncesinde benim Atari oynamaya başlamam. Tabii annem ve babamla beraber bunu yapıyordum. Hatta onlar benden daha çok Mario oynuyordu özellikle. Ardından ben iki bin yılı sonrasında PlayStation'la tanıştım. Ee, hatta ilk ele ulaşanlardan bir tanesi bendim. Almanya'da halam vardı ve yani herkesin yok mu nasıl olsa? Almanya'da herkesin bir tanıdığı var yani. Bir akrabası falan vardır illaki. Bana bolcana böyle bir çanta dolusu C D ve PlayStation'la halam geldi. Dedi ki al dedi, bu senin. Ondan sonra ben başladım PlayStation oynamaya. Tabii ki iki bin üç iki bin dört yıllarında bilgisayarla tanıştım ve bilgisayarda tanışmamın ana sebeplerinden bir tanesi dayımdır. Ee, dayım sayesinde bilgisayarla tanıştıktan sonra ben Counter Strike ve Half-Life oynamaya başladım. Tabii PlayStation'da unuttum. Ah PlayStation, üzümlü kekim. Sosyal bir insan olduğum için, ayrıca oyun oynamayı da çok sevdiğim için yaklaşık altı ay önce Twitch platformunda yayın yapmaya başladım. Bu noktadan sonra ben bir topluluk oluşturmayı kendime hedef haline getirdim. Hem dostlarımla hem de izleyicilerimle birlikte eğlenceli ve verimli vakit geçirebilmek içinse elimden geleni yapıyorum. Halen daha devam ediyorum. Ve şu anda bunun için buradayım.
Holy fucking shit!
F P S oyunlarında başarılı olmamın nedenlerinden bir diğeri ise kesinlikle SteelSeries'tir. Ürünlerinize bayılıyorum. Yayınlarıma katılmak ve YouTube profiline bakmak isterseniz şey değil mi, influencer gibi yukarı kaydır falan. Umarım bir gün SteelSeries ekibiyle karşılaşma fırsatım olur ve onlara teşekkür edebilirim. Yarışmadaki herkese başarılar ve iyi şanslar diliyorum. Yarışmada görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi dikkat etsin.